Japonya'da Gun Survivor olarak bilinen bu oyun, serinin hayranlarının attan inip eşeğe bindiği ve diğer 3 ana oyun ile alakası olmayan bir yapımdır. Oyun, birinci şahıs perspektife sahip olmakla birlikte Gun kanatlı ışın silahı yardımıyla oynanabilmektedir. Oyunun hikayesi Raccoon City felaketinden yaklaşık 1,5 ay sonra Umbrella'nın deneylerini gerçekleştirdiği Sheena adlı bir adada geçmektedir. Bu adaya Tyrant geliştirmek için gerekli olan ve beyinde bulunan beta-hetero non-serotonin hormonunu depolamak için dünyanın dört bir tarafından kaçırılan çocuklar getirilmektedir. Beyindeki noradrenalin salgılanma kaynağı olan locus coeruleus çocuklarda aşırı stres veya panik halindeyken tetiklenme göstermektedir. Umbrella da bunun peşindedir. Ayrıca gerçekte dolaşan komplo teorilerine göz atarsak bu hikaye adrenokrom adlı kimyasal bileşenle de paralellik göstermektedir. Adada mekanın sahibi rolünde olan ve kariyer basamağında ilerlemek adına yapamayacağı bir şey olmayan Vincent Goldman adında gerçek bir Tyrant hüküm sürmektedir. Firar planı yapan 20 çocuğu bizzat katletmiştir. Ada sakinleri gerçeği öğrenip bunu hükümete bildirme kararı aldığında ise adaya T virüsünü yaymıştır. Leon Scott Kennedy tarafından adaya bir casus olarak gönderilen oyunun baş kahramanı Ark Thompson adındaki karakter ise adada kendini Vincent olarak tanıtacak ve Umbrella'nın gizli evraklarını elde etme görevini üstlenecektir. Ancak adaya bir helikopterle gelen Ark kaza geçirecek ve bu esnada hafızasını kaybedecektir. Böylelikle adaya niçin geldiğini, nerede olduğunu ve kim olduğunu unutacaktır. Adada bulunan bir kanalizasyon görevlisi ise onu Vincent olduğuna ikna edecektir. Hikaye ise Lot ve Lily Klein adlı iki kardeş etrafında şekillenecektir. Bu kardeşlerin ebeveynleri Umbrella için çalışmaktaydı ancak Vincent'ın yaydığı virüs sonrası salgına yakalanmışlardı. Ark da bu çocukları adadan çıkarmak için yardım etmeye çalışacaktı fakat çocuklar Ark'tan sürekli kaçacaklardı. Ark ise çocukların kötülük tellalı Vincent olduğu için ondan kaçtıklarını düşünecektir. Ancak oyun sonunda çocukların asıl kaçma sebebi ortaya çıkacaktır. Ark'ın kaza yapma sebebinin Lot'un kendisinin adaya geldiğini deşifre etmesi yüzünden olduğu anlaşılacaktır. Lot, Ark'a gerçeği anlatacak, uyanan bir Tyrant Vincent'ı öldürecek, Ark Tyrant'ın icabına bakacak ve çocuklarla birlikte adadan uzaklaşacaktır. Ada ise havaya uçacaktır. Hikaye ne kadar ilgi çekici ve entrika barındırdığını hissettirse de oynanış olarak ortalamanın altında kalmıştır. Oyun bununla birlikte tamamen 3 boyutlu mekanlara taşındığı için detaylardan kırpılmış ve bir önceki oyunlara nazaran daha yavan görünmekteydi. Düşman modelleri ise ikinci oyundan kopyalanmıştı. Düşman tipindeki tek yenilik ise Umbrella'nın temizlikçi ekibi olan Undertaker Units'ti. <laughs> Bu ekip oyun içinde BDSM kostümü giymiş maymunlardan hallice gözükmekteydi. Oyunun başlığı hayatta kalan olarak çevrilse de oyunda hayatta kalmak için pek efor sarf etmenize gerek kalmıyordu. Düşman sayısı oldukça kısıtlıyken sahip olunan cephane ise sonsuzdu.
Yapay zeka kısmında ise her şey çok kötüydü. Özellikle bilgisayar portunda. Oyun serisinin özdeşleştiği bilmeceler ise kırpılmış ve Metroidvania öğeleri çıkartılmıştı. Bir bilmece çözmek için backtracking yapmaya gerek kalmıyordu. Bir odada mevcut olan anahtarla sonraki odanın kapısı açılabiliyordu. Ancak tıpkı 3. oyunda olduğu gibi çizgisel oynanışa etki edebilme şansı sunulmuştu. Hikayede bazı alanlarda çıkacak seçimler ilerleyişinizi değiştirmeye olanak tanıyordu ancak sonuç olarak Ark'ın gelmesi gereken nokta asla değişmiyordu. Daha önce dediğimiz gibi seçim şansı bir illüzyondan ibaretti. Oyunda save sistemi ancak ve ancak jeneriklerden sonra devreye giriyordu. Yani oyunu bitirmeden kaydetme şansınız olmuyordu. Ne için mi? Tabii ki de kendisini tekrardan bitirmek ve eksik olan eşyaları toparlamak için. Bir de saklı olan bütün silahları keşfederseniz bonus olarak sonsuz cephaneye sahip roket atar ile oynayabilme şansı yakalıyordunuz. Ayrıca oyun Light Gun mekaniği üzerine kurulu olsa da oyunun Amerikan versiyonunda silah çalışmayabiliyor ve oyuncular kontrolcü yardımıyla nişan almak zorunda kalabiliyordu. Daha önce değindiğim bilgisayar versiyonu ise sadece Asya'da çıkmış ve bug konusunda master yapmıştı. Yapay zekada yazılmayan scriptler sayesinde düşmanlar spawn olduktan sonra yerinde sayıyor ve basit hedefler haline geliyorlardı. Oyunun başına oturan deneyimsiz bir oyuncu bu sayede tek bir yara almadan oyunun sonuna gelebiliyordu. Oyunun ses mekanikleri de oldukça yavandı. Ark'ın adımları öyle tenekevari geliyordu ki oyuncu bir robot yönettiği hissiyatına kapılıyordu. Merdiven yardımıyla yukarı tırmanırken ise çelik kafası sanki demirlere çarpıyormuşçasına bir ses oluşturuyordu. Sonuç olaraksa Survivor çok zayıf bir yapım olarak oyuncularla buluştu. Böyle zayıf bir yapım Resident Evil franchise'ına kalıcı bir hasar bırakabilirdi ancak neyse ki tam bir hafta sonra Resident Evil Code Veronica çıkacak ve Survivor'ın olumsuz etkileri çabuk unutulacaktı.
There was a friendly but naive king who wed a very nasty queen. The king was loved, but the queen was feared. Till one day strolling in his court, an arrow pierced the kind king's heart. He lost his life and his lady love.
Code Veronica, Resident Evil'ın değişmeye başladığının habercisi yönündeydi. Oyunun anonsu daha 3. oyun piyasaya çıkmadan 6 Ekim 1998 tarihinde yapılmıştı. Ancak oyunun hayranlarının hoşuna gitmeyen bir havadis de beraberinde gelmiş oldu. Oyunun yapımcıları Code Veronica'nın Sega Dreamcast'e özel olarak çıkacağı yönünde bilgi sunmuştu. Hayranlar ise Resident Evil'ın PlayStation'a özel bir seri olduğunu söylüyor ve bu kararı eleştiriyorlardı. Ancak Yoshiki Akamoto tarafından hayranları bir nevi sakinleştirecek cevap nümerik sırayla giden ana oyunların PlayStation'a özel kalacağı, Code Veronica gibi yan oyunların ise farklı platformlarda çıkacağı yönündeydi. Lakin biz gelecektekilerin işlerin hiç de öyle söylendiği gibi gitmediğini biliyoruz.
Nisan 1999'da çıkması planlanan Code Veronica ilk olarak sene sonuna, daha sonra ise 2000 yılına ertelenmiş oldu. Çıktığı gibi Resident Evil'ın o dönem için en kaliteli bölümü olarak sayılan ve birçok olumlu tepki toplayan Code Veronica, Resident Evil'ın tökezledikten sonra piyasaya sağlam dönmesini sağladı. Bununla birlikte Dreamcast için çıkan en iyi oyun olarak hafızalara kazındı. Dreamcast, PlayStation platformlarından çok daha küçük bir kullanıcı sayısına sahip olduğu için Capcom serinin bu platformda hayatta kalamayacağını biliyordu. Bu vesileyle 2001'de oyunu PlayStation 2 için Code Veronica X adında genişletilmiş bir versiyonunu çıkartmıştır. Bu versiyonda çeşitli grafiksel iyileştirmelerin yanı sıra küçük bir panzehir görevi ve 9 dakika uzunluğunda ekstra sinematikler yer aldı. Toplamda 9.3 milyon adet satan Dreamcast piyasada tutunamayacak ve sadece 1998-2001 seneleri arasında hayatta kalacaktı. Ayrıca ne yazık ki Sega'nın piyasaya sürdüğü son konsol olacaktı. Rakibi PlayStation 2 ise tam 13 sene ayakta kalacak, 2000 ila 2013 seneleri arasında dünya genelinde 155 milyon adet satış başarısını yakalayacak ve gelmiş geçmiş en çok satılan konsol unvanını elinde bulunduracaktı. Claire Redfield'ın baş kahraman olduğu ve ikinci oyundan 3 ay sonraki zaman dilimini anlatan Code Veronica, Claire'in abisi Chris'i arama hikayesini anlatmaktadır. Chris'in izlerini ikinci oyundan beri süren Claire ise bulduğu ipuçları sayesinde Umbrella'nın Avrupa ofisine yönelecek ve orada yakalanarak Rockford adasına paketlenecektir. Bu adada yasa dışı bir hapishane ve Ashford ailesinin arazisi yer almaktadır. Hatırlayacağınız üzere ilk oyundan bahsederken Umbrella'nın kurucularından birinin Edward Ashford olduğunu belirtmiştim. Kendisi Resident Evil evreninde öncü virüs olan Progenitor virüsünü bulmuştur. Oyunun evrenindeki tüm gelişmiş virüsler Progenitor sayesinde geliştirilmiştir. Edward'ın ölümünden sonra tüm virüs araştırmalarını devralan oğlu Alexander Ashford ise uzun yıllar boyunca sağlıklı bir virüs sentezleyememiştir. Ta ki birinci Kontes Ashford'lardan Veronica Ashford'un DNA'sını bir klonlama deneyinde kullanana dek. İnsan zekasını tetikleyen bir virüs geliştiren Alexander, deneylerin sonucunda zeki ikiz kardeşler Alfred ve Alexia'nın dünyaya gelmesine sebep olacaktır. Bu deneye ailenin kurucusu Veronica'nın adı verilecektir. Zamanla incelemeleri Alexia devralacak ve kısa bir süre içinde yeni ve gelişmiş bir virüs sentezleyecektir. Babası Alexander üzerinde virüsü denediğinde virüsün insan beyninde feci bir hasara sebep olduğunu keşfedecektir. Bu süreci yavaşlatmak adına virüsü kendi üzerinde deneyecek ve 15 seneliğine kriyojen uykusuna yatacaktır. Kardeşi Alfred ise Rockford adasının komutanı olacaktır. Tam 15 sene sonra Claire adaya geldiği gün ada bilinmeyen bir düşman tarafından saldırıya uğrayacak ve oyun başlayacaktır. Claire'in gözetiminden sorumlu gardiyan ise kendisini serbest bırakacak ve nasıl olsa canlı olarak adadan çıkamayacağı için onu bıraktığını söyleyecektir. Claire dışarıda tıpkı onun gibi ex bir mahkum olan ve özgüveni tavan yapmış Steve Burnside ile tanışacaktır. Ancak Steve'in beraber hareket etmeye hiç niyeti yoktur.
Ve tek başına adadan çıkmanın daha kolay olacağını düşünmektedir. İstekler ne doğrultuda olursa olsun kahramanlar sürekli birbirlerini beladan kurtaracak ve beraber hareket etmeye karar vereceklerdir. İlerleyiş esnasında babasının zombiye dönüştüğünü gören Burnside ise onu öldürmek zorunda kalacaktır. Tüm bu curcuna arasında adanın baş belası Alfred Ashford da belirecek ve Claire'i tüm ölümcül günahlarla suçlayacaktır. Efendim neymiş de nasıl olur da kusursuz adama saldırırmışsın. Ancak asıl vukuatı işleyenin ölümden dönen ve gözle görülür biçimde güçlenen Albert Wesker olduğu ortaya çıkacaktır. Motivasyonu ilk etaplarda belirsizliğini korusa da ilerleyen süreçte Wesker'ın Veronica virüsünün peşinde olduğu anlaşılacaktır. Kriyojen uykusunda olması gereken Alexia da sahneye çıkacak ancak kısa bir süre sonra onun aslında kılık değiştirmiş Alfred olduğunu öğrenecektik. Daha fazla aile işlerine karışmak istemeyen Claire ve Steve bir kargo uçağına binerek geri sayım sayaçlı ve Tyrant'lı sekans sonrasında adadan uzaklaşacaktır. Son işte değil mi? Ada havaya uçmuş, Tyrant yok edilmiş ve kötü adam Alfred de ufuk çizgisine doğru uzaklaşmakta. Bildiğimiz klasik Resident Evil döngüsü işte. Ancak uçağın navigasyon sistemi bloke olacak ve Antarktika'ya doğru yol alacaktır. Beyinler erimeden hikaye gidişatına biraz mola vermek fena olmaz gibi, ne dersiniz? Görüntülerden anlayacağınız üzere Resident Evil tam anlamıyla 3 boyutlu dünyaya geçiş yapmış bulunuyordu. Rakibi Silent Hill'den daha iyi gözükse de bazı numaraları kendisinden kopyaladığını söylemek yanıltıcı olmazdı diye düşünüyorum. Hayatta kalma korku türünde trendleri belirleyen seri ilk defa Code Veronica'da trendleri belirleyen değil de trendleri kopyalayan kesim olmuş ve Silent Hill'e benzemeye çalışmıştı. Nemesis ile paralel geliştirilen Veronica'nın grafik olarak bir adım ileri gittiğini söylemek ne kadar doğru olsa da 3. oyundan daha iyi olduğunu söylemek biraz subjektif bir karar olacaktır. 3. oyunda yer alan ve merdivenlerde manuel bir şekilde hareket etmemize ve nişan almamızı sağlayan opsiyon burada otomatiğe gerilemişti. Karakter artık merdivenden otomatik bir şekilde inip çıkıyordu. Bununla birlikte mermi craft'ı da kaybolmuştu. Barut çeşitlerini harmanlama seçeneği artık yoktu. Karakter poligonları artış gösterip düşmanlar detaylandırılsa da 3. oyuna nazaran oda başına belirme sayıları daha düşüktü. 3. oyunla gelen en önemli mekaniklerden biri olan kaçınma da ne yazık ki Veronica'da yer almıyordu. Ancak yenilikler arasında çift el silah kullanmak ve iki farklı düşmana aynı anda hedef almak gibi seçenekler klostrofobik alanlarda hayatta kalmamızda önemli bir rol oynuyordu. Veronica ile 3 boyutlu dünyaya evrimleşen Resident Evil zamanı için yenilikçi gözükse de yıllar sonra 3. oyun ile karşılaştırıldığında sanıldığının aksine mekanik olarak gerilediğini söyleyebiliriz. Hikayeye geri döndüğümüzde Steve'in Claire'e sıcak duygular beslediğini anlayacak ve maceramıza Alexander Ashworth'un deneylerini yürüttüğü Umbrella'nın Antarktika'daki merkezinde devam edecektik. Ayrıca Ashworth'un burada hala canlı olduğunu keşfedecek ve Alexia'nın kendisine virüs enjekte ettikten sonra Nosferatu adlı yaratığa dönüştüğüne tanık olacaktık. Buna değil. Buna işte. Bu ölü bölgede daha fazla zaman öldürmek istemeyen ikilimiz, Alfred ve babasını mermiye doyuracak ve araştırma merkezinden kaçacaklardır. Bu sefer kesin son gibi görünüyor değil mi? Alt edecek düşman bile kalmadı. Ama o da ne? İkilimiz firar aşamasındayken Alfred, Alexia'yı derin uykusundan uyandırıyor, Alexia ise kaçakları durduruyordu. Hal böyle olunca Code Veronica ve geçmiş Resident Evil oyunlarının olay örgüleri karşılaştırıldığında Veronica'nın 3 oyuna tekabül ettiğini söyleyebiliriz. O sırada sahneye kim çıkıyor dersiniz?
Kayıp abimiz Chris Redfield. Oyunun başında Claire, Leon'a bir yardım maili atmış, Leon ise çoktan Chris ile irtibat kurmuştu bile. Ancak Chris'in geldiği istikamet yanlıştı. Yarı yıkık ada olan Rockford'daydı. Kardeşinin izine rastlayamayan Chris, Wesker ile karşılaşacak, ikili yumruklarını konuşturacak ve arkasından Chris jetine atlayıp sonunda kardeşiyle bir araya geleceği Antarktika'nın yolunu tutacaktır. Uzun aradan sonra bir araya gelseler de ayrılmak zorunda kalan kardeşlerden biri Steve'in peşinden giderken diğeri Wesker'ın peşinden gidecek ve Alexia'nın Wesker'ı nasıl şamar oğlanına çevirdiğine şahit olacaktır. O sırada Chris Alexia'yı anlık nakavt ederken Claire, Steve'in dönüşümüne şahit olacaktır. Canavar formundaki Steve'in ise insancıl tarafı ağır basacak ve Claire'i kurtarmak için kendini feda edecektir. Geri sayım sayacını başlatan Redfield kardeşler Alexia'nın final formuyla karşılaşacak ve kendisini yok edecektir. Ancak çıkışta onları karşılayan Wesker ile Chris arasında ikinci round başlayacaktır. İki taraf da birbirini patakladıktan sonra bu işin burada bitmeyeceğini ve gelecekte tekrardan hünerlerini konuşturacaklarına dair sözleşeceklerdir. Kardeşler sonunda jete atlayacak ve oyun final verecektir. Evet, bu sefer kesin. Yayalım. <laughs> Oyun, hikaye kısmında ikinci sınıf film kategorisinden çok uzaklaşmasa da bu sefer karakterlerini ve barındırdıkları hikayenin daha dikkat çekici olduğunu ve duygusallığın ön plana çıktığını kabul edebiliriz. Çok narin bir kişiliğe sahipseniz Steve'in ölümü sırasında gözyaşınız bir damla pıt bile edebilir. Bu arada ek içerikler arasında mini bir oyunun olduğunu da aktarayım. Hem üçüncü hem de birinci şahıs perspektifinden oynanabilen bu mod, geçmişte tanıştığımız Battle modlardan farksız bir içeriğe sahipti. Zamana karşı yarışırken oyun içinde karşılaştığımız mekanlarda gelen düşmanları yok etmek üzerine kuruluydu. İlk etapta seçilebilir karakterler arasında Claire ve Chris varken ana oyunda saklı olan altın silahları bulduğumuz takdirde Steve de oynanabilir bir karakter olarak seçilebiliyordu. Mini oyunda bir takım kusursuz sonuçlar sonrasında ise Wesker da seçilebilir bir karakter haline geliyordu. Ayrıca oyun içinde yer alan çok ilginç bir Paskalya yumurtası mevcut. DIJ adında gizli bir dosyayı bulduğunuz takdirde Code Veronica'nın olay örgüsünün belirsiz bir yazar tarafından anlatıldığına şahit olabilirsiniz. Oyunda böyle bir karakterle karşılaşmasanız da yazarın kızıl saçlı bir kadın tarafından kilitli olduğu yerden kurtarıldığını beyan ettiği bir detay mevcut. Oyunda buna benzer tek bir an var ve onda da kurtulan karakter sadece bir fareydi. İlgili oyun PlayStation 2'den sonra 2003 yılında Nintendo GameCube'e portlanacak ve daha sonra ise 7, 8 ve 9. konsol jenerasyonunda mirasını sürdürecekti. Ancak ilk etaplarda Capcom, Veronica'nın mini oyununun suyunu sıkmak isteyecektir ki kendisini Survivor'ın ikinci bölümü haline getirecek ve tekrardan neydi belirsiz bir serüvene atlayacaktır. İlk olarak bu oyun Resident Evil Fire Zone adını taşıyor ve Sega Naomi adlı arcade makineleri için geliştiriliyordu.
Ancak tecrübe ettiğiniz üzere Resident Evil serisinde isim değişikliği normal bir süreç. Capcom, Code Veronica'nın ekmeğini daha fazla yemek istediğinden olacak ki Firezone yerine Resident Evil Survivor 2 Code Veronica gibi uzun bir isim tercihinden yana kullandı. İlk Survivor'a nazaran daha kaliteli olan ikinci bölüm yine birinci şahıs perspektife sahip olacaktır. Işık silahı olmadan kontrolcü yardımıyla alınan nişanlar ise ilk oyuna kıyasla daha dayanabilir durumda olacaktı. Oyunun başlığından da anlaşılacağı üzere Code Veronica'daki olay örgülerini işliyor ve sonucunda bunun Claire'in bir kabusu olduğunu öğreniyorduk. Bildiğiniz üzere rüyalarımızda bazen bir takım anlamsız olaylar meydana gelir. İşte bu oyun da oyuncuya tam olarak bunu aktarmaktadır. Bir araya gelecek olan Claire ve Steve 5 farklı bölüm süresince Ashford'ların adasını terk etmenin yolunu arayacak ve bölümlerde çeşitli silahların yanı sıra puan elde etmemize olanak tanıyan kristalleri toplayacaklardır. Ekranın üst köşesinde beliren geri sayaç sıfırlandığı takdirde ise Nemesis belirecek ve kahramanlarımıza ekstra zorluk çektirecektir. Ancak burada bir mantık hatası var. Çünkü uyanık olduğumuzda görmediğimiz bir şeyi rüyamızda da göremeyiz. Yani Claire daha önce Nemesis ile hiç karşılaşmamışken nasıl oluyor da Nemesis'i bu kadar detaylı bir şekilde rüyasında görebiliyordu? Tüm olay örgüsü Rockford adasında geçiyor ve Antarktika'daki bölümler Survivor 2'de yer almıyordu. İlk oyuna nazaran bu sefer ölmek çok daha kolay bir hal alıyordu. Eğer karakteriniz bir kere ölürse tek bir ekstra can devreye girecek ve tekrarında tüm oyunu en baştan oynamak zorunda kalacaktınız. Hikaye moduna ek olarak 3 bölümden oluşan zindan mekaniğine sahip bir bonus oyunda mevcuttu. Zindanlarda görevimiz ise mücevher toplamak ve bossları yok etmek üzerine kuruluydu. Belli başlı başarımları gösterdiğimiz takdirde ise Claire ve Steve'e ek olarak iki bonus karakter daha açılabiliyordu. Bunlar Chris Redfield ve Rodrigo Juan Raval'dı. Bu arada sonuncusu Claire'i asıl oyunda serbest bırakan gardiyandı. Bir ek bölümde eğitici bir test odasından halliceydi. Duvarlarda bulunan ve seri hareket eden hamam böceklerini vurmaktan ibaretti. Arcade makinesi için çekilecek bir oyun olsa da ev konsolu oyunu veya Resident Evil oyunu olarak kendisine bakıldığında hiçbir eleştiriyi kaldıracak pozisyonda bulunmuyordu ne yazık ki. Bu ismi hatırladınız değil mi? Ancak bu oyun daha önce bahsi geçen yapımla oldukça bağımsız. Olsa olsa tek benzer yanı yolcu gemisiyle alakalı olması. Ama her zamanki gibi sırayla gidelim. Daha önce ilk oyunu el konsollarına portlamak isteyen Capcom, bu sevdasından vazgeçmemiş olacak ki M4 Limited adlı geliştiriciyle Game Boy Color için bir Resident Evil oyunu çıkarmaya karar verecektir. Oyun evreninde 1998'in Aralık ayıdır. Claire, Ashford ailesinin geçmişine ışık tuttuğu sırada Leon, biyolojik virüs geliştiricilerine karşı direniş başlatan bir ekibe katılacak ve lüks bir yolcu gemisi olan Starlight'ta kendini yeni bir maceranın içinde bulacaktır. Gemide biyoorganik bir silahın taşındığına dair bilgi alan ekip araştırma için Leon'u göndermiştir. Leon, gemiye geçiş yaptığı andan itibaren merkez ile bağlantıyı kaybedecektir.
Leon'a destek için ise ilk oyundan hatırladığımız Barry Burton gönderilecektir. Ancak Barry, Umbrella tarafından yolcu ve mürettebatının T-virüse maruz bırakıldığına ve Lucia adındaki genç bir kızın dışında herkesin dönüşüm geçirdiğine şahit olacaktır. İlerleyiş esnasında Lucia'nın basit bir turist olmadığını, anlaşılmayan sebeplerden ötürü yakınlarda Tyrant olduğunda kendisini hissedebildiği anlaşılacaktır. Tyrantsız olur mu sandınız? Nah, olmaz tabi. Lucia Tyrant'ı hissettiği anda kendisini onun güçlü kolları arasında bulacak ve kaçırılacaktır. Barry ise çok fazla yalnızlık çekmeden yeni ekürüsünü baygın bir şekilde bulacaktır. Karşılıklı edindikleri bilgi birikimini paylaşacak olan Barry ve Leon, Lucia'nın izini sürmek için yola koyulacaklardır. Kendisini bulduklarında ise güçlükle kızı kurtaracak ve gemiyi terk etmek için bir helikopter talep edeceklerdir. Ancak gemi çevresinde oluşan yoğun fırtına nedeniyle helikopter pilotu gemiye yaklaşamadığını beyan edecektir. O da yetmezmiş gibi geminin motor kısmında bir patlama gerçekleşecektir. Yıkımın önüne geçmek için ise Leon ve Lucia yangın söndürme sisteminin aktif edildiği bölüme geçiş yapacaklardır. O sırada panellerde bulunan monitörlerden birinde Barry'nin detaylarının belli olmadığı bir anlaşma üzerinde tartıştığı görülecektir. Kahramanlar bir araya geldiğinde Barry'nin Lucia'yı bizzat Umbrella'nın eline teslim etmek istediği anlaşılacak ve Leon'a silah doğrultacaktır. O sırada ise Umbrella'nın gizli denizaltısı su yüzüne çıkacak ve Barry kızı düşmanların eline teslim edecektir. Leon ise gemide kalacak ve Tyrant'ın makine bölmesinde yıkımlar gerçekleştirdiğini görecektir. Leon'un Tyrant'ı sakinleştirecek gücü olsa da geminin hasarı toparlanamaz derecede olacaktır. Fark ettiğiniz üzere Gaiden'ın oynanış yapısı önceki Resident Evil oyunlarından farklı bir yapıya sahip. 3 boyutlu yapıya nazaran Game Boy Color'ın gücü göz önünde bulundurulduğunda oyunun 2 boyutlu bir adventure'dan hallice bir yapıya dönüştüğünü gözlemleyebiliyorduk. Bu yapısı sayesinde ne yazık ki korku namına olan her şeyi kaybediyordu. Sorun şu ki, oyun oynadığınızda düşmanların nerede olduğunu önceden görebiliyor ve bilinmezlik hissinin yarattığı korku ortadan kayboluyordu. Nişan alma kısmında ise bambaşka çılgın bir karar alınmıştı. Düşmanlar yanınıza yaklaştıkça birinci şahıs kamerasına geçen oyun, ekrana bir nişan barı çıkartıyor ve doğru anda ateş etmemizi istiyordu. Bunu gerçeğe uyarlarsak karşınızda bir hedefin olduğunu varsayın. Siz ise çılgınlar gibi epilepsi krizine girmişçesine namluyu bir sağa bir sola sallayıp duruyorsunuz. Tam o esnada ise hedefi vurmanız gerekiyor. İşte bu oyunda nişan almak böyle bir şey. Üstüne üstlük ekranda birden fazla düşman beliriyor ve elinizde bulundurduğunuz silah ne kadar ağır hasar veriyorsa aynı şekilde hedef barınızda yer alan namlu da o kadar hızlı hareket ediyordu. Yani basit bir tabanca ile olabildiğince çok hedefi tuttururken bir bomba atarla genelde güneşe ateş ediyordunuz. Tüm bu nişan zırvası üzerine erzak bakımından da pek bonkör olmayan Gaiden olabildiğince kaçış üzerine kuruluydu. Önceki oyunlardan hatırladığımız bilmeceler ise anahtar aramaktan ileriye gitmiyordu. Bununla birlikte ilerleme kat edebilmek adına benzer eşyaları bazen düşmanlardan düşürmek zorunda kalabiliyorduk. Kayıt sisteminden bahsedecek olursak oldukça sorunlu bir yapıya sahipti. Eski oyunlara nazaran burada daktilo makineleri yer almıyor ve belirli bir olay örgüsünün üstesinden geldiğimiz takdirde kayıt olmamıza olanak tanılıyordu. Bazen kayıt yapabileceğimiz sekanslar arasında 2 dakikalık aralıklar varken bazen de 15-20 dakikalık aralıklara çıkabildiğini söylemek hiç de yanlış olmayacaktır.
Oyunu pillerle çalışan bir cihazda oynadığınızı göz önünde bulundurduğumuzda bunun büyük bir sorun olduğunu ve ilerleyişinizi baltalayabilecek bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. MIDI formatında olan oyun müzikleri ise oynayanların kulaklarını daha çok tırmalayacaktır. Bu arada hikayeye dönecek olursak, her şeyin en kritik anda bittiğini düşünmemişsinizdir herhalde. <laughs> Ben de öyle düşünmüştüm. Barry, kızı düşmanın eline vermekten vazgeçecek ve anlaşmayı feshedecektir. Bununla birlikte denizaltını kaçırmak isteyecektir. Geminin kaptanı ise Barry'i yeni bir tür biyoorganik virüsle tanıştıracak ve parazitin Lucia'nın içinde olduğunu söyleyecektir. Yani Lucia aslında bir taşıyıcıdır. Barry mürettebatı tehdit ederek içinden bu paraziti çıkarmalarını isteyecektir. Ameliyat esnasında ise planlanmadık bir şekilde parazit kaptana sıçrayacak ve yeni tür kılık değiştirebilen bir Tyrant'a dönüşmesini sağlayacaktır. Olanlardan sonra Barry ve Lucia Starlight'a Leon'u kurtarmak için geri dönecektir. Trio tam denizaltına döneceği esnada Tyrant Lucia'yı yakalayacak ve suya düşecektir. Lucia'yı kurtaracak olan Barry ise su yüzüne çıktığında Leon yüzeyde iki tane Lucia'nın olduğunu görecektir. Anlaşılacağı üzere kızlardan biri Doppelganger'dır. Uyanık olan asıl Lucia ise ikinci sınıf filmlerden bir taktikle elini kesecek ve kanının kırmızı aktığını gösterecektir. Evet, bu arada Tyrant'ın damarlarından da yeşil kan akacaktır. Final dövüşünden sonra Starlight okyanusun derinliklerine batacak, ekip ise denizaltına dönecektir. Ancak Leon'da bir terslik olduğu anlaşılacak ve boynundaki kesikten yeşil kan damlası görülecektir. Game Boy Color oyunu olduğunu göz önünde bulundurursak Gaiden ortalama bir oyundu. Platformda çıkan diğer oyunlara nazaran tek farkı mevcut ismiydi. Malum biliyoruz ki Capcom olabildiğince çok markanın ekmeğini yemenin peşindeydi. Muhtemelen oyunun sonunu dördüncü oyunun prototip versiyonlarından birinde olduğu gibi Leon'un virüse yakalandığı bir hikayeyle bağlamak isteyen yapımcılar sonrasından bu fikirden vazgeçecek ve Gaiden'ı resmi olay örgüsünden çıkaracaklardır. Anlayacağınız üzere böylelikle Starlight gemisinde hiçbir şey yaşanmamış olacaktır.